Gel.
Nasıl oldunuz hanımım? Ee, bir ihtiyacınız var mı diye uğradım.
Nasıl olayım Sultan? Dün akşamdan beri beynime bıçak saplanıyor. Siz ne yaptınız? Mutfaktan çıkmadınız değil mi?
Yok vallahi çıkmak zorunda kaldık. Latif Efendi geldi, ezdi geçti hepimizi. Ha bir de neymiş? Bundan sonra Seyran Hanım'a ve ailesine en ufak bir saygısızlığımızı görmeyecekmiş.
Of, bir bardak su ver bana. Ufacık kız alt üst etti düzenimizi. Ama belasını bulacak. Elimde bir koz olsa onun hakkından gelirim ama hiçbir şey yok. Konuşsana, ne var Sultan?
Ee, <clears throat> hanımım, e, yani bir ispatım yok, tam da bilmiyorum ama... Yani bir de e, söylersem yine beni azarlarsınız diye korkuyorum.
Neyle ilgili? Küçük cadıyla mı?
Yani sonra bir de gelinime saygısızlık yapma demeyin bana.
Saygısı mı kalmış artık? Bulsam bir kaşık suda boğacağım. Konuş, delirtme beni.
Ee, bu yeni işe başlayan çocuk.
Seyran'ın arkadaşı Antepli. Bir bilgisi mi var onunla ilgili, bir şey mi dedi sana?
Ee, yok o e, bir şey demedi de... <clears throat> Yani e, sanki onlar eskiden sadece arkadaş değillermiş.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu seni Sultan?
Evet hanımım ama yani dediğim gibi emin değilim.
Bunca zamandır bundan şüphelenip bana nasıl söylemezsin?
Hanımım yani Elimde bir kanıt falan yok. Tam bir şey gö- görüp duymadım. Ee, ya bir his sadece. Şüphelendiren şeyler oldu. Ee, ya bir de bunca zamandır peşlerindeyim ama tek bir falsolarını yakalayamadım. Ama vallahi var bir şey sanki.
Beni düştüğüm bu yerden sadece böyle bir şey kurtarabilir. Sultan ne yap et. Bana bir şahit, bir bilgi, bir delil, bir şeyle gel. Duydun mu beni?
Duydum hanımım.
Hadi hemen git. İyice araştır neyin nesiymiş. Bir şeyle gel. Hadi.
Ortalık yangın yeri diye odada saklanıyorum. Sende durumlar ne? Aynı. Sen neredesin? Odada mısın? Odadayım. Keşke gelebilsen. Geliyorum zaten. Kapıyı aç. Sultan abla.
Başlatma ablana it herif! Ne bu mesajlar Yusuf? Ha? Ne bu mesajlar? Rezil kepaze seni. Ahlaksız, edepsiz, rezil seni. Şimdi bitirdim ben seni oğlum. Şimdi bittin sen. Bunları Halis Ağa görünce bak bakalım ne oluyor. Buraya kadarmış. Yüzüne tükürmeye geldim. Allah belanı versin.
Git göster Halis Ağa'ya. Göster hadi. Biz birbirimizi seviyoruz, evlendirimiz derim, kapatırım konuyu. Sen de yüzüne bakmadığın adamı damat diye evinde yatırmak zorunda kalırsın.
Bana bak. Gebertirim ben seni çocuk. Kendimi de yakarım. Bu yalıyı da yakarım. Kimsenin kızımla oynamasına izin vermem. Duydun mu beni?
Ne yapabilirsin ya? Ne sanıyorsun kendini? Saygımızdan sustuk diye bir şey mi sanıyorsun kendini?
Öyle mi? Ha iyi o zaman. Bütün yalı duysun bakalım Seyran Hanım'la olan geçmişini. Ferit Bey'im seni çağırdığında ben de oradaydım. Kapıdaydım, duydum her şeyi.
Hiçbir şey ispatlayamazsın, anlıyor musun? Ahımın kulağına gitti o konu. Kapandı bitti, sus.
Demek ki ispatlanacak bir şeyler var. Sen Seyran'ı kıskandıracaksın diye iyi resmen ben sana kızımı.
Tamam, git anlat hadi ne anlatıyorsan. Seyran'la benim aramda bir şey kalmadı. Gitti bitti. Dicle'yle de aramda öyle sandığın gibi bir şey yok. Tanıyoruz sadece birbirimizi biz.
Tanı. Tanı bakalım. Tanıyacağın son kişi benim kızım olacak. Haberin yok.
Ferit Bey'le arandakileri biliyor mu Halis Ağa?
Sen konuşursan ben de konuşurum. Kaç kere gördüm birlikte sizi. Bakalım benim gördüklerimi Halis Ağa da duyunca ilk kim kovulacak bu yoldan?
Ne diyorsun sen lan? Git!
Bak sakın, sakın bir daha böyle bir şey deneme. Dicle'ye de böyle bir şey yaptığını duyarsam yemin ederim pişman ederim seni. Git buradan şimdi.